Evet, yine ben. Şöyle ki yani e, bu içerik üretme konusunda bazı videolar izledim. İşte shorts videosu oluştururken ekrana ne bileyim yazı çıkarmak, resim çıkarmak. Örneğin ben o videoyu neyle ilgili çekiyorum? Mesela o videoda e, iskeletlerle ilgili önemli bir şey değinmek istiyorum. Örneğin iskelet ordusu. Ve videoya girerken mesela iskelet ordusunda şöyle yapmalısınız derken işte vurgu tonlamam öne çıkıyor, ne bileyim ekrana böyle iskeletlerin resmi geliyor gidiyor. Yani bu e, editleme, içerik üretme konusu gerçekten de öyle kolay bir şey değilmiş. Ama yani üzerine düşersem ileride yapacağımı düşünüyorum. Şu anlık böyle dümdüz oyun ve arkada benim sesimle idare edeceksiniz yani. Zaten pek bir izleyicim olduğunu düşünmüyorum ama yani videoyu açan adam videonun yarısına geldiğinde büyük ihtimal kaydıracak. Çünkü adamı yorar bu yani, çok sıkıcı olur. Ayrıca bu video üç dakika yani, aslında hızlandırıp videoyu çekiyordum, oyunu. Şimdi hem canlı maça girdim hem de gerçekten artık yani kısa özetimi vereyim diyerek çektiğim bir video oldu bu. Böyle yani. Ben e, polislik yolunda ilerliyorum dediğim gibi. Üniversitemle beraber e, çalışıyorum K P S S'ye. Aynı zamanda İngilizce öğreniyorum. İngilizcemi kullanarak da aslında kabin memurluğu olur, resepsiyonistlik olur, evden çalışma belki, müşteri hizmetleri gibi yabancı bir şirketle anlaşırsam. Yine İngilizce e, çevirmenlik olabilir ve ayrıca ben bu özel güvenlik bölümünü okuduğum için İngilizcemle bankalara vesaire girip iş bulabilirim. Yani polis olunca da İngilizce işime yarayacak benim. Böylelikle hedefim de e, okuduğum bölümle uyuşmuş oluyor. Yani İngilizce ile ilerleyebilirim. Bu bölümü okuyup polisliğe geçebilirim. Yani hayırlısı deyip elimden geleni yapıyorum şu an. Böyle yani ve bana kalan boş zamanımda arkadaşlarımla vakit geçiriyorum işte. Halı sahamızı yaparız, gezeriz, tozarız, kafeye falan gideriz. Ya da e, ne bileyim gitar çalarım, hobi ediniyorum, gitar öğreniyorum. Daha sonra işte böyle bir canım sıkıldı, baktım mesela iki üç dakika otobüs durağındayım, çıkarıp Clash Royale oynuyorum. Yani severek oynadığım bir oyundu bayağıdır. Ve bu arada şunu da eklemek istiyorum. Bu oyunun bana göre en iyi kartı, yani şu an için yeni kartlar falan gelmiş. Oyuna artık yeni yeni adapte olmaya başladım ama bana göre bu oyunun en iyi kartı mezarlık. Çünkü mezarlık oyun başladığından beri ben o mezarlığı atmıyorum ve oyuncunun yani rakibin bundan haberi yok. Ve ben o mezarlığı attığım an, yani öyle bir anda atıyorum ki adam şaşırıyor.